TanıtımName kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün aldığım ürün 64 GB'lık flash bellek. Yani arkadaşlar herkes merak ediyordu. Acaba 64 GB depolama alanı gerçekten 64 GB mı gösteriyor yoksa yani daha az mı görünüyor? Onu inceleyeceğiz arkadaşlar. Yani ben bunu Trendyol'dan almıştım arkadaşlar. Yaklaşık 45 lira civarındaydı. İndirime girmişti arkadaşlar. Şöyle POWERWAY hatta şeyi. Bu metal arkadaşlar. Hani metal olduğu için aldım aslında. Yani kırılma gibi bir şeyi yok. Avantajlarından bir tanesi o zaten. Ondan arkada bir şey yazmıyor zaten. Yani görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 64 GB'lık USB flash bellek. Şimdi zaten birazdan sizlere göstereceğim ben. Direkt bilgisayarda deneyeceğiz ama ilk önce açalım bakalım elde nasıl duruyor. Nasıl açılıyor? Hiç böyle zarar vermeden diyorum ama bence yani arkadaşlar bence tüm bilgilerinizi saklayabileceğiniz de muhteşem bir depolama alanı. Ama umarım hiçbir zaman bir sorun çıkartmaz. Yorumları okuduğumda yorumlarda yok virüs var, yok daha sonrasında açılmıyor diye bir şeyler söyleniliyordu. Pek fazla güvenmedim açıkçası o yorumlara. Hani çünkü neredeyse %70 kullanıcılarından hepsi çok beğeniyor. Yani şöyle arkadaşlar bence çok güzel bir şey. Yani elde çok güzel duruyor. Hatta şöyle gösterebilir miyim? Odağını ayarlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle. Yani elde şöyle metal ama sanki çok fazla böyle metal değilmiş gibi böyle biraz yani biraz çok fazla böyle şey durmuyor arkadaşlar. Hani sanki metal değil de biraz daha böyle hani tahtanın kalınlaşmış hali gibi bir his veriyor. Ama gayet güzel şöyle bir şey arkadaşlar. Ama elde çok güzel duruyor. Şuraya anahtarlarınızı da koyabilirsiniz aslında. Dilerseniz direkt bilgisayara bağlayıp şeyini görelim. İşletim sistemini görelim. Hızlı mı yüklüyor yoksa USB bellek kaç bellek, ona göre direkt videoya geçelim. Taktım arkadaşlar ve sonuç 58 GB çıktı arkadaşlar. Görüyor musunuz? Odaklamam gerekiyor biraz. Evet. Yani arkadaşlar bu işletim sistemi biraz yüksek bunun. Gördüğünüz gibi açtığımda klasör boş diyor. Ama işletim sistemi biraz belleğin çok fazla şeyini almış. Yani 64 GB iken resmen bayağı bir gigabyte'ını harcamış işletim sistemi. Ama yani bence gayet ideal yani arkadaşlar. Zaten 45 lira falan, 45, evet 45 lira fiyatındaydı. Yani şöyle isterseniz şöyle bir film yükleyelim. Bir hızına bakalım arkadaşlar. Direkt şuradan kaç GB'lık bu? Şöyle bir Parazit diye bir film var arkadaşlar. Hatta 1 GB'lık bir film. Bunu kopyalıyorum ve direkt USB'ye yapıştırmaya çalışıyorum. Yani kaç dakika gösteriyor? Daha yani bence hızlı dolduruyor. Yani genelde diğer flash belleklerde biraz şey dolduruyor, çok ağır dolduruyor ama yani 2 dakika yazıyor arkadaşlar. Bence gayet iyi yani. Hızını ben çok beğendim. Yani hızı 15 MB'a kadar çıkıyormuş. Şöyle zaten 15 hatta 16'ya çıkmak üzere. Ya ben beğendim arkadaşlar. Çok güzel bence. Yani almak isterseniz hiç düşünmeden alabilirsiniz arkadaşlar. Eğer ilerleyen süreçlerde bir sorun yaşarsam ya da yorumlarda yazılan hani bir daha açılmıyor gibi bir sonuç alırsam size direkt yorumlarda yazacağım arkadaşlar. Bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Bay bay.